Arkadaşlar merhabalar. Ankara Yayıncılık'tan güzel bir üslü ifade sorusu. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi hocam bize şunu söylemiş. İlk kareye 2 üzeri eksi 15 diye bir sayı yazmış. Daha sonra diğerlerine küçülterek yaz diyor. Yani 2 üzeri eksi 14, 2 üzeri eksi 13. Buraya mesela 2 üzeri eksi 14 gelecek. Buraya 2 üzeri eksi 13 gelecek şeklinde yaz diyor. Tamam. Son durumda en küçük sayıyla en büyük sayının çarpımı 4 üzeri 26 eşitmiş. Buna göre diyor kaç tane birim kare daha eklenmiştir? Şimdi birim karelerimiz bu şekilde. Bunun devamına eklenen kareler varmış. Yani karelerimiz şu şekilde devam ettiğini düşünün. Eklenen kare sayısını bana soruyor aslında. Daha sonra mesela şeklimiz nereye gidecek? Bu tarafa gidecek. Buradan bu tarafa doğru gidecek. Buradan bu tarafa şeklinde yoluna devam edecek. Hocam 4 üzeri 26. Ben bunu 2 üzeri 2 üssü 26 olarak yazarım. Bu da 2 üzeri 52 eşittir. Şimdi bakın şuranın yorumu çok önemli. Benim sayılarım 2 üzeri eksi 15. Bak ilk sayım 2 üzeri eksi 15. Diğer sayım 2 üzeri eksi 14. Diğer sayım 2 üzeri eksi 13. Bıdı bıdı şeklinde gidiyor. Nereye? 2 üzeri 0. Hatta şöyle yazayım daha net görebilin. 2 üzeri eksi 1. Daha sonra 2 üzeri 0. Daha sonra 2 üzeri 1 bıdı bıdı şeklinde gidiyor. Şimdi burada benim kaç tane karem var? 36 tane karem var. Nerede anladım hocam? 36 tane eş kareden oluşuyormuş. Yani benim buraya 36 tane 2'nin kuvveti şeklinde sayı yazabilirim. Hemen bakalım. Benim buradaki en son yazdığım sayı neymiş? Hocam şimdi eksi 15, eksi 14, eksi 1'e kadar gidiyor. Burada kaç tane sayım vardır? Bak şuradan düşün. 1, 2, 3, 4, 5, 15'e kadar gidiyor üzerim. Burada 15 adet vardır. Daha sonra bak 2 üzeri 0. Burada da 1 adet sayım vardır. 36 olabilmesi için 15 ile 1 topladım. 16, 20 tane daha sayım olması lazım. Yani 2 üzeri 20'ye kadar ben bunları yazmam gerekiyor ki şurada da 20 adet sayım olsun. Yani benim en son kareye yazdığım sayım neymiş? 2 üzeri 20'ymiş. Devam ediyorum. Peki hocam benim sayılarımın en küçükle en büyük sayının çarpımı 2 üzeri 52'ymiş. En küçük sayım burada nedir? Bak en küçük sayım 2 üzeri eksi 15'tir. Çünkü diğer sayıların hepsi büyüyerek gidiyor. Ben en büyük sayımın ne olduğunu bilmiyorum. En büyük sayım ebiş olsun. Şöyle A harfi olsun. Tamam mı? Ben en küçük sayım 2 üzeri eksi 15 ile A'yı çarpmışım. Sonucum ne olmuş? 2 üzeri 52 olmuş. Ben buradan A'yı nasıl bulabilirim? Her iki tarafı 2 üzeri eksi 15'e bölerim. Burayı da 2 üzeri eksi 15'e bölerim. Ne oldu? Cırt sana cırt sana A dediğim arkadaş buradan kaç geldi? Eksi 15'i yukarıya artı olarak geçiririm. 2 üzeri 67 olarak geldi. Ha, demek ki benim en büyük sayım 2 üzeri 67'ymiş. Hocam ben burada sayılarımı yazmaya devam ediyorum. Mesela 2 üzeri 21, 2 üzeri 22 şeklinde en büyük sayım neymiş? 2 üzeri 67'ymiş. Hocam o zaman ben burada Sonradan eklediğim kare sayısı nedir? Aha da sonradan eklediğim kare sayısı tam olarak budur gençler. Hocam ben bunların sayısını nereden bulacağım? Hemen buradan kolay bir şekilde sayımızı bulabiliriz. İşte birden şöyle düşün. Birden kaça kadar gidiyor? 7'ye hatta 3'e kadar gittiğini düşün. 1, 2, 3. Kaç tane sayımız var? 3 tane sayımız var. Burada 21, 22, 23 şeklinde 67'ye kadar gidiyor. O zaman buradan kaç tane sayımız vardır? Bunun kolay bir yöntemi var. Benim son sayım ne? 3. İlk sayım ne? 2. 3'ten 1'i çıkarttım 2 değil mi? Benim bu aradaki farka artı 1 eklersem neyi bulurum? Burada terim sayımı bulurum. Mesela 1 ile 10. Aradaki fark ne? 9. 9'a 1 eklersem terim sayımı bulurum. 1'den 10'a kadar olan sayılar. 67'den 21'i çıkarttım. Kaç geldi hocam? 46 geldi. Ben buna 1 eklersem artı 1 neye ulaşırım? Terim sayıma ulaşırım. 47'dir. Yani benim 47 tane daha karem eklenmiştir derim. Güzel bir soru, güzel bir yorum sorusu. Bu şekilde sorulara devam edeceğiz gençler. Oynatma listesinden diğer sorulara da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bir soru bir yorum videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.